بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Sevgili öğrenciler, şimdi de okumuş olduğumuz sayfada Kur'an-ı Kerim ders kitabının 67. sayfasında işlemiş olduğumuz 3 tane met çeşidini görmeye çalışalım. 3 tane met çeşidi şunlardı. Meddi lazım, met harfinden sonra sükûnu lazım varsa, yani cezim veya şedde varsa, çoğunlukla şedde, sadece iki yerde cezim var. Kur'an-ı Kerim'de %99'unda şedde. Met harfinden sonra şedde gelirse meddi lazım olur. Veleddallin gibi. Meddi arız ayet sonlarında gerçekleşir. Duraklarda gerçekleşir. Met harfinden sonra sükûnu arız, arızalı sükun, geçici sükun varsa meddi arız özelliği gerçekleşmiş olur. Meddi lin ise sevgili öğrenciler, harekeli, fetha harekeli, üstün harekeli bir harften sonra lin, harfi lin gelirse, yani cezimli olarak, sakin olarak y ve vav harfleri gelirse, ondan sonra da sükun gelirse, yani iki sükun peş peşe gelmiş oluyor. Bu genellikle duraklar ve ayet sonlarında gerçekleşiyor. Lin harfi olacak, cezimli olarak ya veya vav olacak. Ondan sonra da sükunu arız, yani geçici sükun olacak. Buna da meddilin diyorduk. Bakalım bu met çeşitlerinden hangileri var? Estaizu billah. Ma nensah min ayetin ev nunsiha ne'ti bi hayrin minha ev misliha. Burada meddi munfasıl var. Önceki senenin konusu. Elem te'lem ennallâhe alâ kulli şeyin kadir. Evet, ayet sonunda sevgili öğrenciler kadir, meddi arız var. Met harfinden sonra sükûnu arız olduğu için burada ayet sonunda meddi arız vardır diyoruz. Elem te'lem ennallâhe lehu mulkus semâvâti vel ardu ve mâ lekum min dûnillâhi min veliyyin ve lâ nasîr. Evet, bu ayet sonunda da meddi arız var sevgili öğrenciler. Em turidûne en tes'elû rasûlekum kemâ su'ile Mûsâ min qabl ve men yetebeddelil küfra bil îmâni fekad dalle sevâ'es sebil. Sevâe, burada meddi muttasıl var. Es-sebil ayet sonunda meddi arız var. Vedde kesirun min ehlil kitâbi lev yeruddunekum min ba'di îmânikum kuffâra haseden min indi enfusihim min ba'di mâ tebeyyene lehumul hakk fa'fu vasfahu hatta ye'tiyallahu bi emrih. İnnallâhe alâ kulli şeyin kadir. Evet, burada kadir, burada da meddi arız vardır diyoruz. Ve ekimus salate ve atü zekah ve ma tukaddimu. Zekah. Burada da meddi arız var. Ve ma tukaddimu. Şurada zekah. Ve ma tukaddimu li enfusikum min hayrin teciduhu indallah. Evet, burada da meddi arız var. İnnallâhe bimâ ta'melûne basîr. Evet, burada da meddi arız var ayet sonunda. Ve gâlû len yedhulel cennete illâ men kâne hûden ev nesârâ. Tilke emâniyyuhum kul hâtû burhânekum in kuntum sâdikîn. Evet, burada da meddi arız var. Ayet sonunda. Bela men esleme vecehehu lillahi ve huve müslimun muhsinun felehu ecruhu inde rabbih. Ve la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Evet, ayet sonunda sayfanın son kelimesinde de meddi arız var. Bu sayfamızda ayet sonlarında meddi arız olmakla birlikte meddi lazım veya meddiliğine örnek yoktur sevgili öğrenciler. Meddi arıza, meddi lazıma örnek 30. sayfada vardı. Ancak bu 67. sayfada meddi lazım veya meddiliğin örneği yoktur.